Gelin bakalım buraya. Cadı ve zombi kral. İşiniz bitti. Cadının gücünü, her şeyi o yaptı. Şimdi işiniz bitti. Şuradan çekeceğim. Göreceksiniz. Bakın cadı kendine geldi şimdi. Bay bay bay, kendine geldi demek ki. Fakiri çıkart. Evet, çıkart bizi buradan. Sarı durumdayız. Saçının teline bile zarar gelmez fakir. Hayır. Şimdi sizi öldüreceğim. Ölmeden önce söylemek istediğiniz şeyler var mı? Fakir. Var, lütfen affet bizi, çıkart. Vallahi barışalım. Ne barışması lan? Hayatta barışmam sizinle. Sevmem. Hayatta affetmem seni, tamam mı? Bana bak. Çıkart buradan. Çıkart. Hayatta çıkartmam, tamam mı? Al bakalım. Çekil lan. Çekil. Çekil diyorum sana. Çekil lan. Geber. Hak ettin sen. İşte bu, geber lan. Şimdi sıra sana geldi. Hayır. Fakir yapma. Al lan sana. Hayatta affetmem seni, çekil şunu çekil. Al lan sana. İşte buraya kadar. İşiniz bitti. Beni çok kızdırdınız. İşte bu. Tamamdır. İşlerimiz bitti. Oley. Şunları yerine koyayım. Oh. Özledim. Fakir kardeşim. Öldürdün mü onları? Evet abi, öldürdüm. Bu sefer kurtulduk. Kardeşim benim. Senin sayende kurtulduk. Gel hep beraber yaşayalım. Çok güzel değil mi kardeşim? Evet abi, doğru söylüyorsun. Neyse, ya da çalışayım mı? Fakir gerek yok kardeşim. Sonuçta artık ikimiz, ikimiz de zenginiz değil mi? Evet abi. Ne olmuş? Fakir, acaba taşınsak mı bir yere? Evet abi, ben de şimdi paralarımı sana verecektim. Evet kardeşim, yarından itibaren taşınıyoruz artık. Evet abi. Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi hemen elmasları, altınları, zümrütleri hemen zengine vereyim. Sonuçta taşınıyoruz. Artık burada yaşamayacağız.
Tamam. Zengin abi, dediğin gibi her şeyi aldım. Şimdi hepsini sandığa koyacağım. Fakir kardeşim, hep, hepsini sandığa koy. Vallahi hep beraber gideceğiz. Vallahi çok güzel bir ev var ak- aklında değil mi? Evet abi. Zaten zamanında oraya gitmiştik. Çok güzel bir evdi. Neyse, yarın taşınırız o zaman değil mi? Evet kardeşim. Paraları yerine koy. Koydum abi. Fakir, şimdi set setleri alacağız yarından itibaren. Evet kardeşim. Yarından itibaren alacağız. Tamam abi. O zaman ben de hazırlıklara başlayayım. Evet başla kardeşim. Ben hazırlamaya başladım. İşte bu iksirler, iksirler çıktı. Şu iksirler işime yarayabilir. Şu iksirleri de satarız bir yerde. İksircilik yaparız. Evet evet. Evet işte şu iksirleri de götüreceğiz, satacağız. Fakir kardeşim, o, o iksirler de öyle. Fakir, istersen bu köye çok güzel bir iksirci aç. Evet, ben sana para vereceğim. Zümrütleri al ve iksirci aç. Tamam tamam. Ya da kendi ellerimle yapabilirim onları. Çabuk çabuk hemen ağaç kırayım. Çok güzel bir e, ne yapsam? E, çok güzel bir iksirci yapacağım. Orada bir sürü iksirler satacağız. Hadi bakalım. Neyse. Hadi bakalım. Şunları hemen yerine koyayım. Yarından itibaren iksirci olacağız. Hadi bakalım. Şuraları da koyalım. Güzel. Tamamdır. Ben birazcık temiz hava alıp geleyim. Hatta dur ya, karnım acıktı. Ben birazcık balık, birazcık balık yakalayayım. Fakir kardeşim. Vallahi bizde balık var. İstersen onları ye. Gerçekten mi? Evet kardeşim. Vallahi o balıkları al kardeşim. Gerçekten mi? Hala duruyor mu? Evet kardeşim. Hepsi duruyor. İşte bunları pişirebilir miyim abi? Evet kardeşim pişir. Vallahi ben tokum. Vallahi sabah efsane yiyecek yedim. Ne yedin abi? Altın elma yedim kardeşim. Gerçekten mi? Evet kardeşim. Hadi bakalım. Hemen fırına koy. Tamam tamam. Ee, kömür yok ama. Fakir merak etme. Birazdan bulursun. Fakir şimdi kazmamı al ve kömür getir. Tamam tamam merak etme abi. Hemen kömür getireceğim. Neyse ben de birazcık kömür bulayım. Acaba nerede var kömür?
İşte burada var. Burada var galiba. İşte fırsat ayağıma geldi. Heh. Çok güzel, çok güzel. Orada da var. Dur şunları kırayım. Eyvah. Bir yaratığın sesi geliyor, zombinin. Zombinin sesi geldi. Dur hemen onu geberteceğim birazdan. Aa, olamaz. Neredeyim ben? Olamaz. Bu zombi nereden çıktı ya? Of of. Bu zombi nereden çıktı? Az kalsın ölecektim. Neyse ki yaraladı beni. Bir, bir, bir vurdu ya yara, yaraladım resmen. Bu zombi güçlüymüş. Keşke vaktinde yemek yeseydim. Gel bakalım buraya. Demek ki kürekle vurdun ha. Olamaz. Ben niye bana vura, ona vuramıyorum ya? Kesin o cadı bana iksir attı. Böyle değişik bir şey. Şimdi senin işin bitti. Zengin abi. Fakir ne oldu kardeşim, bir şey mi oldu? Evet abi. Vallahi zombi beni öldürecekti az kalsın. Bayılttı resmen beni. Fakir hemen onun işini bitir. Setini de alabilir miyim? Al kardeşim al. Tamam. Okları da yayları da alacağım. Tamam kardeşim, hepsi senin olsun benden. Tamam abi. Şunları giyeyim. Neyse. Fakir. Hadi bakalım onun işini bitir kardeşim. Sana güveniyorum. Tamamdır. Hemen onu öldüreyim. Gel bakalım buraya. Vay bakalım, tuzağa düşmüşsün, geber. Allah sana ıskalamak yok. Fakir. Neydi ya? Fakir. E, neydi ya? Fakir yenilmez. Herobrine'a ezilmez demişler. Fakir yenilmez. Herobrine'a ezilmez diye söz var. Evet, aynı benim sözüm. Neyse, geberttik işte. Şimdi hemen eşyalarımı alayım oradan. Yar yaraladı resmen beni. Orada da creeper var. Ulan herhalde etkisi geçmedi. Etkisi geçince hepsi gider. Al lan. Al. Al lan. Geber creeper efendim. İşte bu kadar. Neyse. Gel bakalım buraya kazma.
Süper, artık gidebilirim. Gerçekten o kadar çok badireler atlattım ki artık yeter. Bu köyden çok sıkıldım. Artık yepyeni yerler yaptıracağız köye. Yani yepyeni eve taşınacağız zenginle beraber. Artık bu evi de yıkacağız. Tamamdır. Abi, fakir kardeşim. Ne oldu, öldürdüm onları. Evet evet. Yakında etkisi geçer değil mi? Evet kardeşim, evet. Onları hemen yerine koy. Tamam abi, tamam. Koyuyorum. Vallahi o kadar da acıkmamış gibi değilim. Doydum sonuçta. Tamam kardeşim. Kömürleri yerine koy şimdilik. Kardeşim seni de koy. Tamam abi, tamam. Şunları da koyayım. Tamam kardeşim. Hadi bakalım şimdi. Yarın taşınıyoruz o zaman değil mi? Evet abi. Neyse. Hadi bakalım, görüşürüz yarın. Görüşürüz fakir. Tamamdır. O zaman yarın taşınıyoruz. Yarın başka bir köye gideceğiz. Yine onlar canlanabilir. Neyse. Artık onların işi bitti. Elveda cadı ve zombi kral. İşiniz bitti oğlum sizin. Elveda büyücü ve zombi kral.